Türk milleti. Kurtuluş Savaşı'na başladığımızın 15. yılındayız. Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bu ilk paragrafta ne diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Başladığımızın, Cumhuriyetimizin büyük Türk milleti. O kadar asil, o kadar mütevazi ki benim cumhuriyetim benim savaşım demiyor. Ben değil, hep biz diyor. Devam edelim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü, temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz. Bu bölümde sürekli Türk olmanın gururu ve onurundan bahsediyor. Şimdiki bazı sözde Atatürkçülerin milliyetçiliği ırkçılık sayması, hatta Türk hariç her şey olması düşündürücü. Ayrıca o çok kısa sürede güneş batmayan İngiliz İmparatorluğunu Çanakkale'ye, Yunan'ı Ege'ye, İtalyanları Akdeniz'e dökerken Fransızların Antep, Maraş ve Urfa'da yerle bir olduğunu söylemiyor bile. Çünkü Türk milleti vatanına saldıranlara gerekli cevabı her koşulda verir ve bu bizim için mucize değil, sıradan bir olaydır. Devam edelim. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Dış güçler engelledi, iç güçler şunu şunu yaptı ama fakat çünkü ve veya gibi kelimenin arkasına asla sığınmadan yapacaklarını söylüyor ve yapıyor. Peki Atatürk bunu nasıl yaptı? Şöyle açıklayalım bu bölümü. O asla dışarıdan destek alarak, halkına sormadan, onların rızası olmadan bırakın milyonlarca mülteciyi bir irne dahi almadı. Kaldığımız yerden devam edelim. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamanı nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız.
Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Şunu da ehemmiyetle belirtmek isterim ki, yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Bunun içindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini, milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür. Muhtemelen bu bölüm en çok siyasal İslamcı, etnik bölücü ve hümanist kesimin tüylerini diken diken etmiştir. Hani Avrupa Birliği'ni medeniyet, Arap Birliği'ni İslamiyet kıstası sayanlar Atatürk'ün bu kadar çok Türk kelimesine vurgu yapması karşısında kurdeşen dökmüşlerdi. İşte o günkü kurdeşen döken sırtlanların torunları bugün de aynı. Tekrar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kulak verelim. Türk milletine çok yaraşan bu ülkü onu bütün beşeriyete hakiki huzurun temini yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri giriştiğimiz işlerde muvaffakiyet vadeden çok sözlerini işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki milli ülküye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Bakın ne güzel tane tane anlatmış Ulu Önder. Türk milleti bana güvendi, ben de onları asla yanıltmadım diyor. Sahi Lozan ve Montreux söz konusu olduğunda uyuz eşek gibi anırmaya başlayıp ağız dolusu hakaret edenler, 100 yıl sonra bile Atatürk'ün haklı çıkması sonrası vücutlarının en çok hangi organlarında acı ve titreme hissetmekte acaba? Kaldığımız yerden Atatürk'e kulak vermeye devam edelim. Başka ne demişti? Asla şüphem yoktur ki Türklüğünü unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile atinin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti, ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk düşmanı şer cephesine son bölümde ne güzel öldürücü bir darbe vurmuş. Ne demiş? Asla Türk olduğunuzu unutmayın. Türk devletleri Türk olma vasfını yitirdikçe tarihten silinmiştir. Bu sebeple her 10 yılda bir kuruluş ve kurtuluşumuzu daha büyük bir coşkuyla kutlayın. Şimdi anladınız mı biz Türk milleti olarak neden devlet kurumlarındaki TC yazılarının kaldırılmasına karşıyız? Şimdi anladınız mı biz neden 18 Mart, 23 Nisan, 19 Mayıs, 30 Ağustos ve 29 Ekim'leri daha büyük coşkuyla kutlamak istiyoruz? 10. Yıl nutku bize bedava ekmek, indirimli otobüs bileti, hesabımıza yatan avanta seçim rüşveti değil, Türk milletinin gurur, şeref ve haysiyetinin garantörüdür. Bu sebepledir ki Türk milletinin fertleri Suriyeli, Iraklı yahut Libyalı gibi kucaklarına bebeklerini alarak arkalarına bakmadan kaçarak sığınacak vatan arayan korkak kadınları değil, Nene Hatun gibi bebem anansız yaşar vatansız yaşayamaz diyen Türk kadınlarından oluşur. Aklınızı başınıza alın ve bizi başkalarıyla karıştırmayın. İyi ki Türküz, iyi ki atamız Atatürk.